Marmara Mahallesi'nde bulunan iş yerimiz 400 metrekare müstakil arsa içerisinde olup 4 katta 650 metrekare kullanım alanına sahiptir. Prestijli iş yerimiz Deniz İstanbul Projesi, Dekar Asmalı Hayat Projesi ve West İstanbul Marina Yolu üzerindeki işlek bir bulvardadır. Ayrıca bulvara 20 metre cephesi bulunmaktadır. İş yerimiz deniz manzaralıdır. BSE Şirketler Grubu'nun merkez ofisi olarak faaliyet gösterdiği mülkümüzün 1., 2. ve 3. katları iş yeri olup 4. katı mesken olarak kullanılmaktadır. İş yerimiz iskanlı olup imar barışından faydalanılmıştır. Türk vatandaşlığı alımına uygundur ve 8 kişiye vatandaşlık alınabilmektedir. İş yerimiz kredi için uygun olup satış bedeli tam gösterilecektir. Kiracılı, yatırımlık bu fırsat mülkümüzün detayları hakkında bilgi almak ve iyi bir yatırım yapmak için bizi hemen arayın.